Bu havuz sistemi nedir? Neyle alakalı? Niçin havuz sistemi denilmiş? Bunun detaylarını biraz açabilir misin?
Havuz sistemi Profesör Doktor Mete Gündoğan'ın içerisinde bulunduğu, muhtemelen projesinde onun yazdığı ama Necmettin Erbakan Hoca'nın da bunu tam anlamıyla uygulattığı mükemmel bir proje. Şöyle bir mantıkla ortaya çıkmış bir proje havuz sistemi. Devletin kurumları var, kamu iktisadi teşebbüsleri var, devletin direkt kendi kurumları var. Bu devletin kurumlarının tamamıyla çalıştığı bir mantık içerisinde kendi içlerinde bazı kurumlar borçlu, bazı kurumlar alacaklı bir pozisyonda. Bazı kurumların çok parası var, bazı kurumların parası yok. Parası olmayan kurumlar gidiyorlar bankalara, bankalardan faizle borç alıyorlar ve böylelikle kamu iktisadi teşebbüsleri, devletin bazı kurumları ciddi anlamda faizle borçlanıyor ve sıkıntıya giriyor. Devlet bu konuyu bildiği için diyor ki bütün devlet idaresindeki bütün kamu iktisadi teşebbüsleri, yani bütün devlet kurumları bir havuz oluşturuluyor. Herkes parasını buraya aktarıyor, var olan parasını. Dolayısıyla kimse faizle hiçbir yerden para almayacak. Devletin imkanı olmayan işte kurumlarına biz buradan faizsiz bir şekilde ödenek çıkartacağız. Devletin fazla olan kurumların rakamları da burada toplanacak ve hiç kimse faizle işlem yapmayacak deniliyor. Ve bu şekliyle o günün şartlarında 6,5 milyar dolar bir tasarruftan elde edilen toplam rakam olarak bahsediliyor.